Yurt dışına çıkıp başarı gösteren sporcularımızın günlük yaşamlarını ve kaldıkları şehirleri gezdiğimiz programımızda bugün Katar'dayız. Katar'ın başkenti Doha'da bugün bizi teknik direktörümüz Bülent Uygun ve sürprizler bekliyor. Uzun bir yolculuk oldu. Şimdi otele geldik. Evet, Bülent Hocam da burada.
Oo, sevgili dostum Siyamento.
Eyvallah. Yani İstanbul'dan sonra buralarda da görüşmek nasipmiş değil mi?
Şeref verdin. Orta Doğu'nun incisi Katar'da olmak ve seni de burada ağırlamak bizim için bir şereftir.
Katar bize ne katacak?
Çok güzellikler katacak. Katar gerçekten Orta Doğu'nun en güzel ülkelerinden huzur, mutluluk, mütevazilik ne ararsan bu ülkede çok fazlasıyla var.
Allah aşkına. Bizi ne bekliyor peki Doha'da?
Birbirinden güzel ve teknoloji anlamında ya da herhangi bir şekilde işte deveye binmek, kumsallarda gezmek, denizine girmek, kışı burada yaz gibi yaşamak özel bir ülke bekliyor. Aslında siz doğaya kışa gelmiş gibi düşünseniz de yazını kışa çevirdim diye bir Neşet Ertaş'ın bir Bozlak türküsü vardır. Burası da şimdi aslında kış değil, bir yazdır.
Hocam sen kış mı dedin?
Ya havaalanından buraya gelinceye kadar yandık ya. Ne kış hocam ya. Dışarıda kaç derece şu anda?
Yani işte 30 derece falan.
30 derece.
Evet.
Burada 30 dereceye kış mı diyorlar?
Burası biraz kış oldu. 30 derecesi kış oldu. Biraz daha zamanla havalar soğuyacak. 25'e düşecek. Yani Dünya Kupası oynandığında Aralık ayında 23, 24, 25 derecede muhteşem bir hava olacak.
Yani Dünya Kupası'nda burada herhangi bir sıcaklık olmayacak mı?
Sıcaklık işte 24-25 derecelik çok güzel bir sıcaklık. Akşamları bir ceket giyip o hafif esintiyi yaşayacağınız, gündüzleri gömlek şortunuzla çok rahat gezebileceğiniz, öğlende denize gireceğiniz bir süreç olacak. Siz üstünüzü bir değiştirin, şortunuzu bir giyin. Deveye binmeye, çöllerde ve buranın tarihi yerlerini görmeye. O zaman da bu hem bütün bu güzellikleri hep beraber yaşamış olur.
Tamam, ben çıkıp geliyorum o zaman. Sıcak.
Yok. Çok güzel.
Değil mi?
Bundan daha güzel hava nerede bulacaksın abi? İşte Bodrum'un en güzel.
Ben yan.
Yandın mı?
Evet ya, çok sıcak. Ter içinde kaldım.
Kış ya burası.
Sokak neden böyle peki boş gibi duruyor?
Şimdi gündüzleri bu saatte kimse çok olmaz. Yani öğlende kimse burada sokağa çıkmaz. Malum havanın sıcaklığı şimdi, evet kış mevsimini yaşıyoruz. Sıcaklık 25-30 derece ama kesinlikle öğlende kimse gezmez yani. Tabii burası akşamları bütün herkesin kalabalık birçok her insandan her yerden gelip buralarda geziyorlar. Bak hepsi beni tanıyor amcaoğulları. Tarihi böyle kendilerine almak istedikleri şeyleri alıyorlar. İnci satın alabiliyorsun. Ondan sonra süsler satın alabiliyorsun ve de 2022 Dünya Kupası'nın objeleri var. Onlardan da kendine alabiliyorsun. Yani Dünya Kupası'nı kaldıramasak da böyle çok zorlandık.
Evet.
Buradan işte böyle kaldırıyorsun.
Burada Türkiye'yi çok seviyorlar değil mi hocam?
Burada Türkiye'yi sevmeme şansları yok. Katar'ımızın bayrağı da bu. Türkleri çok seviyorlar. Bizden daha fazla seviyorlar hem de bizi. Hena Katari, hena Türkiye. Yes,
Bulduk yani.
Katarlı dostlarımız bize işte burada geldiğimizde bunları bağlamayı ve bu tarzdaki hem güneşten seni korumuş oluyor hem de bunların orijinal kendi elbiselerini de giymiş oluyorsun.
Vallahi kendim.
Original Qatar.
Yes,
Vallahi hocam beni de
<laughs> ما شاء
orijinal.
o orijinal yaptı.
الله.
Şimdi kılıçla mı
Yes.
Şimdi kılıcı da veriyoruz.
kuşanmak lazım?
Bu kılıçlarla da düğünlerde dans ediyorsunuz.
Nasıl hocam? Bir tane de bana versene.
Buyur. Tamam, buyur, sana bunu vereyim. Şurada da Osmanlı var. Tabii ki Osmanlı kılıcını da vereceğiz size. Where is the Osmanlı please?
Dur bakayım bir hocam da şöyle bir deneyeyim.
Osmanlı?
Yes. Evet.
Kendimi şey gibi hissettim.
Osmanlı old 400 years old.
Oo.
400 yıllıkmış bu.
Evet.
Ben kendimi şey gibi hissettim. Tosun Paşa.
400 yıl önce dünyayı fethederken kullanılan Osmanlı kılıcımız da bunlar.
<laughs> Burada satıyorlar öyle mi?
Bir de burası biraz da tarihi eser bu. Dolayısıyla böyle satıyorlar. Buradan alıyorsunuz. Düğünlerde bunların dansları bununla ilgili. Ve otomatikman dans etmeyle ilgili.
Hocam ben kendimi Tosun Paşa gibi hissettim. Hani böyle çek, <laughs> çıkmıyor, çıkmıyor. <laughs> Aha çıkardım ya.
Yes. Aha da buraya kadardı. <laughs> Evet.
Aha buraya kadar. Demek ki ancak bu kadar oluyor.
Şükran, thank you very much.
Evet hocam.
Yani buralarda işte eski şu vakıfta gezip bir sürü Lübnan'dı, Türk restoranlarıydı veya onun dışındaki bir sürü yerin restoranları var. Burada da
Burası bizim bildiğimiz İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibi mi?
yani bir nevi eski yani tarihi ilk çarşısı zaten burası. İnanılmaz derecede güzel bir ülkedeyim. Bana göre Orta Doğu'nun incisi. Gerçekten bu kadar zengin olup bu kadar mütevazı olsun. İnsanları bizi bu kadar sevsin. Hatta bizi bizden fazla sevsin. Ve sevgili Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye de özel bir hayranlıkları var zaten. Onlar İslam'ın lideri olarak da onu görüyorlar. Burada Türk dediğiniz zaman bütün akan sular duruyor.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, iyi, çok iyi.
Türkçe biliyor musun?
Aa, biraz biraz.
Unuttun mu?
Çok kötü.
Ama iyi konuşuyorsun.
<laughs>
Katar nasıl?
Çok iyi.
Türkiye, İstanbul.
Çok güzel.
Tabataya.
<laughs>
Tabata Ceyit.
جيد جدا.
Bülent.
Clan number 1، رقم واحد، رقم واحد، number 1، number 1، yes.
Number one. Türkiye.
تركيا number 1. All the people تركيا like him, same brother. I like all the people تركيا.
Bülent Uygun Brother Ceyit.
Yes. جيد جدا، جيد جدا جدا.
Cidden. Şükran.
شكرا حبيبي، شكرا، يعطيك العافية، يعطيك العافية، شكرا.
Antrenman bitti. Şimdi Tabata'ya bakalım neler olacak.
Tabata'dan yeni bir teknik. Tabata tekniğini uygulayayım mı? Evet, bugün öğlen buradaydık. İncin top oynuyordu. Ben Bülent Hoca'dan izin istedim. Gömleğimi değiştirdim. İnanılmaz bir sıcaktı. Akşam oldu. Sabahki boş sokaklar insan kaynıyor şimdi. Biz şu anda buranın en soğuk mevsiminde miyiz?
Yok, bir ay sonra daha soğuk olur.
Ne kadara düşüyor mesela?
Yani bir 6-7 derece daha düşer.
Yani 15'in altına düşmez hiç.
Yok, 15'in altına düşmüyor yani.
Hocam topu <laughs> gördüm.
Buradan gördüğün zaman geçerken zıplıyorsun, kafayı vuruyorsun.
Sen oynarken kaç santim sıçrayabiliyordun?
80-90.
80-90. Bu iyi bir rakam mıdır?
Evet. Normalde 50-60. Gondolla gezdiriyorlar seni. Biraz da böyle sanki bir açık havadaymış gibi. Gayet bütün markalar var. Her konsepte uygun. Birazdan da en lüks markaların ürünleri. Şimdi ezan vakti, namaza. Haydi Allah.
Şu anda Doha'da bir alışveriş merkezinin içerisindeyiz. Alışveriş merkezinin içerisinde böyle bir yapay nehir oluşturmuşlar, kanal ve buradaki kanolarla sanki Venedik'teymişsiniz gibi gezebiliyorsunuz. Hocamız gezdirdi bizi ve şu anda da ezan da okunuyor. Alışveriş merkezini öyle bir yapmışlar ki gökyüzünü sanki hissediyorsunuz. Zaten görünüyor. Hocam buranın en sevdiğiniz yemeği hangisi?
Buranın en sevdiği ama Türk yemeklerinin üzerine yemek tanımamız lazım ya. Yani bunu bir kere bilelim. Antep'ten baklava yiyeceksin bir kesin. Yemek konusunda Karadeniz'e gideceksin, atıyorum kapalı pideyi yiyeceksin. Sarmayı dolmayı yiyeceksin. İneceksin Ege'de salataları yiyeceksin. Bilmem falan falan. Hatay'a ineceksin. Bin bir çeşit yiyeceksin. Buraya geleceksin. Pilav üzeri kuzu çevirmeyi güzel yapıyorlar. Ondan sonra bütün dünya markalarının mutfakları var. Onları yiyebilirsin. Ama genel anlamda Kuzu çevirme, pilav üzerinde kuzu çevirme buranın ana yemeği diyebilirim.
Nasıl yiyorlar peki onu?
Elle yiyorsunuz. Tabii kültür odur. Sağ elle yiyeceksin. Ufaktan avucuna alıyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra yiyorsunuz. İkram ediyorlar birbirlerine. Çok keyifli ve güzel.
Elle yeniliyor yani.
Evet. Yemeği bilene elle. How are you?
Oh, how are you, coach? Good to see you.
Thanks and you.
How are things?
Elhamdülillah. Milli takımın teknik direktörü.
Oh, nice to meet you. Thank you very much.
Congratulations.
İnşallah başarılar.
We're also following the team.
İnşallah.
All the best, coach. Good to see you.
Thank you very much.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Good luck.
All the best. Bye.
Katar'da Türk kredi kartınızla Türk lirası harcayabiliyorsunuz. Herhangi bir komisyon almadan kartınızı uzatıyorsunuz. Zaten kasiyer size diyor ki Türk lirası kullanmak istiyorsanız 1'e basın veya Katar para birimini kullanmak istiyorsanız 2'ye basın diyor. Biz de burada gayet memnuniyetle Türk lirasıyla alışveriş yaptık. Thank you very much. Bülent Hoca kampta, biz plajdayız. Günün tadını çıkaracağız.
Hazırlanmış olduğumuz bir maçın bütün planlarını, sistemi, taktik düşünceyi kafamızda defalarca oynadık. Şimdi tekrar maça gidiyoruz. Oynanan maçın gidişatına göre, futbolcuların o günkü problemi veya performansına göre değiştirecek şekilde de anlık gelişen spontane olaylarla kararlar verip Allah'ın izniyle maçı kazanmak istiyoruz.
Habata hazır mısın?
Merhaba.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Nasıl bugün maç?
İnşallah.
Bütün planlama burada namaza göre orantılı olduğu için çok da güzel oluyor. Herkes mutlu.
İnşallah.
Inshallah, 3 points important today.
<laughs> 3 points.
Yes, important game today.
Maç bitti. Bülent Hoca 2-0 galip geldi. Birazdan gelecek. Birlikte stat'tan ayrılacağız. Doha güzeldi.
Katar bize çok şey kattı. En güzeli de Bülent Hoca'nın bugün aldığı 3 puandı.
Hürmetli yolcu, sesimi ceylan. Kim o sakallı adam? Söyle bana. Ses hamamda güzel çıkıyor birader ya. Buyur gel. Bu.
Aa, hocam memleket hasreti mi?
Memleket hasreti, memleketle özlem duyuyor musun? Tabii gidip geliyoruz arada bir ayda bir, iki ayda bir ama oğlumdan uzun
Küçük padişahımızın <laughs>
padişahım sen çok yaşa dedikleri bizim paşa bu.
Sultan.
Evet, şu anda 1 yaşında oldu.
Şehzade.
Ve dolayısıyla Emir Hak'tan ailemizin son ferdi ve dedelerinin bir tanesi.
En genç.
Anneannesi, babaannesi ne el üstünde koyuyor. Artık bizim bir anlamımız kalmadı yani. Ne hanımın ne benim bir değerim var. Artık bütün değer bunu giyecek olan şehzadenin.
Şehzadenin.
Dolayısıyla şimdi bugün de burada gezerken görünce dedim ki sünnetini de doğar doğmaz yaptırdığımız için belki sünnetlik olmayacak ama böyle bir giyip gezmesi de ona çok güzel bir şey katacak. Emir Hak'tan tabii özlüyoruz oğlumuz, her şeyimiz.
Ne zaman?
Şimdi yeni neslimiz evet Avrupa'da şu anda başarıdan başarıya koşuyor. Altyapıdaki sistemimizi değiştirebildiğimiz andan itibaren bütün Türkiye'deki milyonlarca gencimiz Avrupa'da çok büyük başarılar elde edecektir. O yüzden de altyapılarla ilgili bir kitap yazmak için de önümüzdeki yıllarda kendime, yani belki antrenörü bırakınca öyle bir kitap yazıp altyapıda nasıl bir eğitim olmalı, neler yapılmalı diye üzerine bir kitap yazmayı düşünüyorum. Bu konuyla ilgili de hem ekibime hem dünyadaki bütün bu altyapıyla ilgili çalışmalara bulmaya çalışıyorum. Ama en büyük donem bizi yetiştiren Ekrem Karaberberoğlu. Sebep şu, ben gol kralı oldum. Aykut Yiğit rahmetli gol kralı oldu. Aykut Kocaman 3 kere oldu. Oğuz Çetinler, Rahim Zaferler, Recep Çetinler, Engin İpekoğulları dahil olmak üzere 200'e yakın eski futbolcuların birçoğu da üzerinde A milli, Ümit Milli futbolcu yetiştiren bir hocanın talebesiyiz biz. Ve bu dediğim iş 30 sene önce, 35 sene önce yapan bir insandı. Biz sabah 9'da gelirdik. Atatürk ilke inkılapları, abdest almayı, namaz kılmayı, yemek yemeyi, diksiyonu, konuşmayı, oturmayı, kalkmayı bunları öğrenirdik. Saat 10'da idman sahasına inerdik. 11'e kadar idmanımızı yapardık. Ve ondan sonra da okullarımıza giderdik. Eğer okulda başarısızsak idmana çıkmama cezamız vardı. Bir disiplin halinde yetiştiren bir hocadan bahsediyorum.
Dolayısıyla aslında tekrar bir yerleri keşfetmenin anlamı yok. Bazı görünenleri doğru uygulayabildiğiniz zaman başarı ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Başta bütün altyapı hocaların maaşlarını Futbol Federasyonu vermeli. Biz teknik direktörler, futbolcular kendi vergilerimizi kendimiz vermeliyiz. Hayat sigortamız olmalı, sağlık sigortamız olmalı. Bunlar olmalı ki Türk futbolunda gerçekler yavaş yavaş ortaya çıksın, bütün yetenekler çıksın. Yani bizden Hollanda, 1 milyon nüfuslu Hollanda Avrupa şampiyonu oluyor. Bilmem neresi işte şu oluyor. 20 milyon genci olan Türkiye olmuyorsa burada yönetici eksikliğinin çok büyük olduğunun göstergesidir.
Şöyle geriye dönüp bakınca futbolculuk döneminde
Hı hı.
sana en iyi pas atan kimdi? Yani böyle aklına gelecek. En iyi pası şundan alıyorum dediğin kimdi?
Ya Türkiye'de bir kere tartışılmaz Oğuz Çetin. Yani imparator gerçekten milimetrik. Zaten kendisi de makine mühendisi. Pası alıyor, senin son noktada son vuruşu yapmanı bırakıyor.
Yani rüzgarın şiddetini de mi ölçüyordu?
Dolayısıyla her şeyi ölçüyor. Çünkü onda ayrı bir yetenek vardı. Yani Oğuz Çetin bugün eğer dünya arenasına açılabilseydi, birincisi beyefendiliğiyle, ikincisi kalitesiyle, üçüncüsü yabancı dil bilmesiyle, dördüncüsü futbolcu yetenekleriyle star olurdu. Yani ben bir David Beckham'a baktığımda bir Oğuz'un yarısını görmem. Atıyorum o zamanlar Kaka'ya baktığımızda Milan'daki yarısı etmez. Yani bu onun sürecinin içerisindeki hiçbir futbolcu onun kadar iyi değildi. Ama maalesef o zamanki sistem bizim Türk futbolcusunun Avrupa'ya açılmasına müsaade etmiyordu. Keşke açılabilseydi.
Her şey için teşekkür ederim. Güzel bir Doha oldu. Dolu dolu geçti.
Dualarını eksik etme. <laughs> Doha'ya gelip duasız gitme. Tekrar bekliyoruz. 2022 Dünya Kupası'nda zaten buradasınız inşallah.
İnşallah.
Her şey için biz teşekkür ederiz.